Ünlü şarkıcı TARKAN, National Geographic Türkiye'nin Kasım sayısında fotoğrafçı kimliğiyle yer aldı. Afrika'da yaban hayatı fotoğraflayan TARKAN dergiye gitti ve yazısını en ince detayına kadar hazırladı. Ünlü şarkıcı bir çitaya av olan, av olan yavru ceylanı fotoğraflarken zor anlar yaşadığını anlattı.
National Geographic Türkiye'nin Kasım sayısında dünyaca ünlü bir isim var, TARKAN. National Geographic Channel'da gösterilecek Göçler belgeselini seslendiren TARKAN, ardından gittiği Afrika'da yaban hayatı fotoğrafladı. Son beş yıldır doğa fotoğrafları çeken TARKAN, ilk kez bir dergide TARKAN Tevetoğlu imzasıyla fotoğraflarını yayınladı.
İki gözüm iki çeşme,
TARKAN sayfalar hazırlanırken bizzat kendisi de National Geographic dergisinin bulunduğu Doğuş Power binasına geldi ve fotoğraf altlarını da bizzat kendisi yazdı.
kurtar diyor kanadı kırık.
Tarkan'ın çektiği fotoğraflardan en ilginç olanı ise bir çitaya av olan ceylan fotoğrafıydı. TARKAN o anı fotoğraf altında şöyle anlattı. Onları böyle görmek beni çok etkiledi, İçim burkuldu. Sanki o anda zaman durmuştu onlar için.
Uyan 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 uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bu yolun sonu.